Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, Aralık ayına ikizler dolunayının enerjisiyle giriyoruz. Bu da ay boyunca size derin bir dönüşüm getirebilir. Bir sırrın ortaya çıkışı ya da bir yüzleşme sizi özgürleştirebilir. Maddi ortaklıklar, borçlar veya duygusal bağlar temizleniyor olacak. Çok daha güçlü bir ruh haliniz olacak. 10 Aralık'ta Neptün Retrosu bitiyor. Aşk hayatınızdaki belirsizlikler çözülüyor. Kalbiniz ne istediğini daha iyi biliyor olacak. Yaratıcı bir projede ilham yükseliyor. 12 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Para konuları hızla gündeme oturuyor. Yeni kazanç fikirleri çıkabilir. Bir alışveriş, yatırım veya maddi karar konusunda cesaretlenebilirsiniz. Ama abartılı iyimserlik sizi yanıltabilir. Önce hesap sonra hareket devreye girmeli. 20 Aralık Yay yeni ayında para akışınız hızlanıyor. Yeni kazanç kapıları açılabilir. Bir yeteneğinizin değerini fark edip bir projeye çevirebilirsiniz. Aşkta şüphe ile hayal arasında kalabilirsiniz. Netlik aceleye gelmesin. 24 Aralık'ta Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. İletişimde daha ciddi, daha net ve daha kontrollü olacaksınız. Bir konuşma, bir ilişki sağlam temele oturabilir. Keyifli bir ay diliyorum sizlere de.